4 Patlıyor.
Diyor.
Mis gibi hava, gezmek gibisi yok değil mi? Ben pek iyi hissetmiyorum galiba, patlayacağım.
Yapamam. Bizim için her şeyden vazgeçti Buddybot. Onun kalbini kıramam.
Bu gayet doğal Chloe. O senin baban.
Oldu Chloe. Drone patladı.
Sorunumuz var arkadaşlar.
Yapamam. Bizim için her şeyden vazgeçti Buddybot.
Keşke dedim.
Onun kalbini kıramam.
Bu gayet doğal Chloe. O senin baban.
Artık hiçbir şeyin anlamı kalmamış.
Merak etme, ben
Arkadaşlar ne oldu burada? Lütfen birisi bir şey söylesin. Drone patladı. <laughs> Aynen drone patladı. Onun çözümünü iyi bilir. Bakın yeni robotlar. Çelik ve Çeliknaz. Bu olur değil mi? Bence vallahi bu çok güzel olur. Çelik ve Çeliknaz. Çok mutlu olduk şimdi. Evet Larry, sen iyi ki varsın. İyi ki varsın Larry. Merhabalar, bizler Çelik ve Çeliknaz, tanıştığımıza memnun olduk. Biz de memnun olduk. Çok mutluyuz.